İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Kazım Yücel, Melikgazi İlçe Kongresi'nde yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Öncelikle ben bugün ailemle birlikteyim. Gerçekten bu duyguyla geldim. Ailem olduğunuza inanıyorum. Hepinizin sorunu burada bulunanların mutlaka birçoğuyla temasım olmuştur. Özel konuları olmuştur, dertleri olmuştur. Ailem, kızım, eşim, babam, anam gibi bakmışımdır. Bir kongreye gidiyoruz. Neredeyse silahlar burada çekiliyor, denmedik laflar kalmıyor. Yapmayalım arkadaşlar, yapmayalım. Çok az bir kitleyiz zaten. Zor ayakta duran bir parti olduk. Biz geldiğimiz yerlere şöyle bir bakın. Kurucularımız var, çok değerli arkadaşlarımız var. Rahmete ulaşanlar var, Allah rahmet eylesin, emekleri var, mekanları cennet olsun. Bugün yine burada olan kıymetli dostlar, arkadaşlar var. Biz hep birlikte yol yürüyeceğiz. Bizim meselemiz partici tartışma veya bu olaylar büyütme olmamalı. Bizim meselemiz iktidarı değiştirmek olmalı. Bunun için çabalıyoruz. Bu sabah uyandım, Allah sizi inandırsın. Kongremiz var diye çok mutluydum. Benimle yol yürüyenlerle bir araya geleceğim diye çok mutluydum. Emin olun mutluydum. Herkes eşini, çocuğunu bıraktı buraya geldi. Ben de öyleyim. Çünkü bir ailemle bir araya geliyorum dedim. Ya çok kıymetli başkanlarım. Gerçekten çok uzun bir yoldan, meşakkatli bir yoldan geldik. Hiçbirimiz kolay bir gün görmedik. Siyaseten gördük diyeniniz varsa söylesin. Ne ilçe başkanları, ne meclis üyeleri, ne diğer görev alan yönetim kurulu üyelerimiz. Mümkün mü? Hiçbirinizin rahat bir günü oldu mu? Hepimizin dertleri oldu. Biz bunlar bitsin diye iktidar olalım diyoruz. Biz bunlar bitsin diye yerelde bir başarı elde etmek istiyoruz. Ben geçen toplantıda da söz aldım. Sosyal medyalarınıza bakıyorum bazen birilerini eleştirenlere, bir genel başkanın paylaşan yok. Ama arkadaşı eleştiriyor. Yapmayalım. Genel başkanımızı, bak belediye başkanımızı, il başkanımızı paylaşalım. Onların söylemlerini yayalım. Genel merkez görevlilerimiz var, grup başkanlarımız var. Muhteşem konuşmalar yapıyorlar son günlerde. Lütfen ya, inanıyorsanız bunları bir paylaşın sayfalarınızdan. Beğenmekle yetinmeyin. Lütfen rica ediyorum. Tek elimizde bir sosyal medya var. Ulusal medyayı zaten bize kullandırmıyorlar. Onu da sizin kanalınızla çoğaltıp büyütebiliriz.